Merhabalar arkadaşlar. Hayatımız boyunca sürekli bir şekilde doğru insanı nasıl bulurum ya da mükemmel bir ilişki istiyorum gibi kendinize sorular sorarsınız ya da yöneltirsiniz. Fakat şunu hiçbir zaman unutmayalım ki doğru insan kavramı ya da doğru kişi nedir? Bununla ilgili ilk önce kendinize bir soru sormanız gerekiyor. Ben mükemmel bir ilişkiyi ararken ya da doğru insanı ararken ne arıyorum diye bir soru sormanız lazım kendinize. Şimdi önemli olan nokta burada siz ne kadar doğrusunuz ve ne kadar mükemmelsiniz. Çünkü şu bir gerçek, eğer ki doğru insan statüsünü arıyorsanız, o statüde bir insan arıyorsanız kendinizin de doğru bir yapıya sahip olmanız gerekiyor. Örnek veriyorum.